Şöyle bir gezelim, ayaklanalım mı?
Hadi gezelim anacığım.
Ay kitaplar, kitaplar, kitaplar. Ay güzel. Mezuniyet değil mi?
Mezuniyet.
Maşallah. Babaya benziyor.
Baba. Boyu da baba, posu da baba.
Oğluş.
Oğlan, oğlum nerede?
Biraz siz sanki.
Bak orada oğlum ama o küçük hali.
Şurada var.
Oğlum ben.
Değil mi?
Tabii oğlan ben, tamam.
İyi, ikinci de kurtardık.
He, zaten olmasa üçüncüyü neredeyse yok yapmayacağım tabii, öyle bir şey yok artık.
<laughs> Yapacak. Yok.
Ha, çok istiyordum.
Düşünüyor muydunuz eskiden?
Hep genç kızımda 3 tane olsun istiyordum.
Ay. 3 deyip 4 gösteriyor ama değil mi? <laughs> Hep 3 istedik biz.
Hep 3 istedim biliyor musun böyle.
3 tane.
3.
Üçleme.
<laughs> 3'le çarpacaksın. Olsaydı keşke şöyle 4, 5, 6, 7 ama Cengiz meyveyi nasıl yetiştirecek bu?
Ay. Bir şey söyleyeyim mi? Asıl siz 20 yaşında evlenmediniz mi? 21, 22.
22. Aha.
Yapardınız ya.
Evet Elif Hanım, neden çok istemenize rağmen üçüncü bebişi yapmadınız?
İşte albüm girdi. Çocuklarım oldu işte.
Ah Ercan Saatçi ah.
Hayır hayır yok, 2 tane var, Allah olmayanlara vallahi bir oğlan bir kız yeter işte.
Yeter yeter. Amin amin şaka yap. Burası fiskos köşesi mi?
Burası fiskos, dedikodu, kahve köşem.
Allah.
Seviyorum bu köşeyi ve benim bu mumlarım akşamları hep yanar. Bakmayın şimdi gündüz siz geldiğinizde yaktım ama normalde yanar.
Ya. Bize şıklık yaptınız. Hep yanıyor.
Severim, enerjisini seviyorum.
Romantik kadın.
Çok.
Oo ödüller, ödüller, ödüller.
Bunlar daha yarısı. Birçok koliyi kaldırdım.
Aa bu son albüm mü? Aman.
2012 arabesk.
Galiba bana hediye edeceksin.
Al al hepsini al. <laughs> Hepsini al. Eski de olsa zaten diye.
Arabesk. Acıların kadını. Sev yeter, unuttum seni ben.
Bir daha da zaten öyle hiç olumsuz şarkı söylemeyeceğim.
Kandıramazsın.
Acıların kadını dedim, Neco babam öldü.
Söylemiyor kimse derman, öyle zor ki mutlu olmak. Yüreğimde büyük ferman, acıların kadınıyım ben, acılar kadınıyım.
Tövbe de ya.
Yok söylemeyeceğim işte. Acıların kadını gibi bir kadın değilim ki ben. Hani.
Ay siz neşeli kadınsınız. Yani asıl sizin daha neşeli. Mesela benim bestemi söyleyebilirsiniz.
Bir anda şaşırttın Elif Hanım'ı Evrim. Şarkımızı bir hatırlatsak mı acaba?
Hangisiydi o?
Merhaba canım.
Canım, merhaba canım.
Merhaba canım.
Nasılsın aşkım?
Nasılsın aşkım? İyiyim tatlım.
İyiyim. <laughs>
Bak ne güzel.
Bak ezberledik.
Güzel enerji de veriyor şarkım.
Elif Karlı'nın rengarenk kostümleri ve birbirinden güzel ayakkabıları.
Aa bele bak incecik. Bunu görmeye bayılıyorum.
Bak şimdi. Bu benim şey, oğlumun sünnetinde.
Aa bu ne? Harika.
Zayıf gösteriyor. Bak sırtı da böyle tül.
Aynısından bende var. Hem bej rengi var hem siyah. Oo.
Bacak boyunu kesiyorum. Ama onu çok seviyorum onu.
Az sonra.
Bunu alacağım ama burada dursun.
Al al.
Şey yapmayayım.
Ha tamam.
Şimdi elimde gezdirmeyeyim.
Veririm. Tamam. Bak kemençem orada.
Ay bir çalsak ya. Nerede göremiyorum.
Aa, çalamam çünkü bak. Neden çalamam? Şundan dolayı.
Kopuk.
Evet.
Ya.
Tamam.
Bu okulda çaldığınız kemençe.
Evet, bu antika artık biliyorsun 82 yılında.
E tabii.
Ama tellerime bak.
25 yılı geçirdi mi yavaş yavaş?
Benim canım konservatuar arkadaşlarım ve müzisyen, <laughs> beni seven, sayan eski dost, yaren arkadaşlarım.
Her şeyimiz eksik, kusura kalmayın.
Ay onu oraya kim koyduysa sanki flüt çalmışım. Kesip yeğenim var bir tane küçük.
Ay.
4 yaşında o koydu. Arkadaşlarım bana yeni kemençe <laughs> hediye edersiniz.
Allah'tan Evrim'in flütle Ay Dede solosu kısa sürdü de kulaklarımız kurtuldu. Yanmıştık yoksa.
Ne diyor? Kıymetli kardeşim değil mi bütün hayatım?
Hayırdır Evrim, ne buldun orada?
Ay <laughs> benim bak yemin ediyorum bu iki oluyor. İsmail Türüt'ün evinde de böyle bir şey elime attım.
Evet.
Onun yazısı mektubu çıktı.
Doğum günümde yollamış.
Bir bağlantı var. Onun evine de gitmeliyim diye. <laughs> Söyleyemem kim olduğunu.
<laughs> Sizden sonra onlarla buluşacağım zaten.
Sen göz... Yok artık. Bu isme. Evet.
Ha.
Benim elime atmam ne sürekli onun eşya, onunla ilgili.
Niye haber saldı? Ha, gitmek için mi?
Ne haber?
Güzelim.
Alır mı?
Sen benden şey yapsın.
Kankası be. Ben hep görüyorum.
Sizden sonra oraya geçiyorum şimdi.
Allah Allah, kim acaba bu gizemli kişi?
Beni de götür Elif, beni de götür Elif, beni de...
Beni de götür, beni de. O da seni çok seviyor ama.
Ya!
Özge çok seviyor.
Ben bunları seviyorum. Seni sayfandan takip ediyorum. Beni de götür Elif, beni de götür Elif, beni de götür.
Kızım bak hamsiler ağlıyor.
Ay hadi gidelim.
<laughs>
Ay şunu koyayım.
Hamsi ağladı be.
Çiçek mi gönderdi? Ne zarif adam değil mi?
Evet, doğum günüm. Aa, her zaman. Her zaman.
Ben onun yaptığı iyilikleri duyuyorum da.
İyi zaman kıymetli kardeşim Elif. Hatta bir de doğum günümden önce yolladı önce bir çiçek.
Bak ya jeste bak.
Tabii.
Ne şık. Ay ay bak bak aşka bak ne güzeller bunlar maşallah.
Benim...
Allah uzun ömür versin, sağlık versin.
Amin.
Her şeyden önce sağlık.
Amin. Amin.
İşte asolistten kastım bunlardı.
Ya aslında ah bak kırdı gördü.
Taşlı tuşlu. Aa. Vallahi ben yapmadım.
<laughs>
O kırıkmış.
Lan hatun ne diye. Hayır bir şey diyeceğim. Bir de benim hakikaten tarzım değil. Almışım 7-8 sene önce.
Ama o zamanlar modaydı diye demek.
Ay ne bileyim ben. Yani bak siz gelmeden hatta dedim ki kaldırayım şu gümüşleri dedim.
Baksana. Niye?
Dün gece çok düşündüm.
Bunlar çok şık ama. Ya gümüş hiçbir zaman geçmez ki modası.
Sonra evet geçmez. Ama ben çok çabuk bıkıyorum.
Burası da.
Hamsi diye diye ev gezmemiz neredeyse sona erdi Evrim. Mutfak çağrışımı yapan klasiğimizle Elif Hanım'a hedefteki yerimizi hatırlatsak mı, ne dersin?
Şey şurası.
Lokanta kapalı, lokanta kapalı, yok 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 lokanta kapalı. Lokanta açıldı, yok yok yok. Lokanta kapalı, lokanta kapalı, yok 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 lokanta kapalı.
Hadi yapalım o zaman.
Lokanta kapalı, yok yok yok.
Orada da başucu kitap.
Lokanta kapalı, lokanta kapalı, yok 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 lokanta. <laughs> Ne yapıyorum?
Televizyona girebilir yani sıkıntı yok.
Lokanta kapalı, lokanta kapalı, yok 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 lokanta kapalı, lokanta.
Lokanta açıldı. Lokanta açıldı. Yok yok yok.
Hadi yapalım.
Ay şuna bayıldım ya. Çok güzel.
Bir balık restoranının bana hediyesi. Bunu Kurtköy'de görebilirsin. Bahçede tabii.
Ya ama doğru.
Orası diye aldım onu.
Oraya gider. Şunlar da dikkatimi çekiyor. Her yerde bir Hazreti Fatma ile. Benim uğrumdur bu.
Evet. Var. Öyle mi?
Tabii bu programa ilk çekim gününe içime takıp gitmiştim.
Yani seviyorum. Ay, enerjisini seviyorum. Bak o da görümcemin hediyesidir şu mesela.
Ben de. Ay ne tatlıymış.
41 taneymiş.
Öyle mi?
Evet. Bu da ay bunu da bir Fatma ablam var.
Ha, bunlar bana şey Urfa'dan gelmişti.
Evet. Öyle mi? Bana hediye, bereket, evet.
Bereket ve kötü şeyden koruma.
Böyle asıyorum. Hepsini buralara asıyorum işte. Buldukça.
Urfalıyım.
Ay ne var acaba içinde? Ha, tamam.
Ay her yerden fotoğraf çıkıyor.
Ay fotoğraf çıktı vallahi.
Bunlar ki?
Kocam.
Kocan mı?
Ay kocam değil o. <laughs>
Değil ay oğlana bak ya, gözlere maşallah.
Burada mini kiloluymuş.
Aynı sen hakikaten.
O bir arkadaşları kızımla. Ay o ben. Nereden bulundu resme bak. Şunu kapatacağım.
Bakayım.
Görüşmüyorum şimdi çünkü. Bak Duran Duran hayranıyım.
Küsüz ona.
John Taylor, duvarımı görüyor musun?
Aa.
Bak komple bir duvara bak Allah aşkına.
Ama bizim zamanımız öyleydi. Ben de öyleydim.
Yani böyle bir duvar olabilir mi ya? Aa, bu resimler. Ay bana bir bak.
Guns N' Roses manyağıydım ya.
Bak. Bak bak. Aa.
Çok güzel ya maşallah.
16, 15, 16. Bak streç varmış gene.
Bel yüksek.
Atlet, bel yüksek.
Yüksek bel.
56 idi belim benim. İşte bu pantolonlardan. Sonra bir çıktı buradakiler. Şimdiki nesil bak daha mesela bir silindir.
Evet, buradan sıktığı için kemer
Aynen. Tabii.
love handle'ları var. Aşk simitleri.
<clears throat>